Ve yine bir şey etrafımızı sarsıyor. Geri dönüş yolumuz da tamamen kapandı gördüğünüz üzere. Bugün birlikte Creaks isimli oyuna bakacağız. Garip canavarların olduğu bir ortama düşüyoruz bir anda, böyle yerin altına doğru iniyoruz ve yer altından çıkmak için de hem bu canavarlarla mücadele edip hem de bir takım bulmacaları çözmemiz gerekiyor. Daha önce kanalda oynadığımız Creepy Tale adında bir oyun vardı. Birazcık ona benzettim ben. Tabii ki farklılıklar var ama isterseniz ona da şu sağ üst köşeden göz atabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden şöyle yeni oyun diyelim ve başlayalım. Burası sanırım bizim odamız ve gayet huzurlu bir şekilde masamızda ders çalışıyoruz gibi görünüyor. Yanda da bir kahvemiz var. Onun haricinde bakıyorum herhangi bir şey yok. Evimizde mutluyuz ve akşam saatleri gibi. Yeni oyun diyelim. Mouse kullanıyor muyum? Hayır. Peki yön tuşları yok. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Bakalım. Karakterimiz çalışmasını sürdürüyor. Arada da kahvesini içiyor derken ışığın yanıp söndüğünü fark ettik. Ben mi yönetiyorum? Evet. Şimdi bana geçti. Şimdi şu ampulü bir düzelt bakalım. Tamam, iyi miyiz? Evet, bu tarafa doğru bakalım. Şurada sanki böyle bir şey var. Bak, kapı gibi ya da bir geçit. Bir şey yapmıyor ama tamam. Odamızda başka neler var? Bir takım çizimler. Yukarıda bir robot görüyorum. Bir tane bitki var ama solmaya başlamış gibi. Şurada bir tane kaktüs. Ee, sonra küpümüz var. Üstte bir tane gemi ve çöp kutusu falan filan. Güzel, klasik bir oda. Çalışmaya devam ederken ışık bir kez daha bozulmaya başladı. Yine kalktık. Yine düzelttik. Bakalım başka neler olacak derken az önce benim geçit zannettiğim şey şeymiş. E işte duvar neyi denir buna? Duvar kaplaması neyse. Onu da yerine taktık. Paranormal şeyler olmaya başladı bile. Bir kez daha ışık bozuldu. Bazen evde mesela bana da oluyor. Aniden kapı falan kapa- kapanıyor ya. Bir şeyler olmaya başladı. Perdemiz kapandı. Anlam veremiyoruz etraftaki şeylere ve... Aa, altında bir şey varmış hakikaten. Bakalım. Aa, geçit varmış lan odamda. E bunu bilmiyor muyduk daha önce? Çünkü duvar böyle şeyi, ya adını unutuyorum. Duvar kaplaması kalktığında hemen onu yerine yapıştırdık. Sanki biliyoruz gibi geldi bana ama ilerle bakalım. Geçite bak, haberimiz yok. El fenerini açıp kapatabiliyor muyum? F, E falan yok. Tamam. Şimdi buradan aşağı iniyorsun.
Ha tamam, bir anda şey yaptın, animasyon yok. Şu sol tarafa geçebilir miyim yeniden mesela? Yok, geçemiyorum. Ben odamda böyle bir şey keşfetsem hayatta inmezdim, onu söyleyeyim. Muhtemelen hiçbiriniz bunu yapmazdınız. Ama küçükken mesela anneannemlerin orada terk edilmiş bir ev vardı. Abi bu merdiven ne, saçmalama. Minecraft'a gelen son maden güncellemesi böyle hissettirmişti mesela, onun gibi bu da. Peki inmeye devam edelim. Ne diyordum? Anneannemlerin orada mesela bir tane terk edilmiş ev vardı böyle. Bodrum katının pencereleri görünüyor. Neyse biz buradan girdik falan işte tabii oraya girene kadar bir sürü şey uyduruyorduk arkadaşlarla aramızda. Yok işte burada şöyle garip bir şey varmış, yok şu varmış, bu varmış falan. Sonra girdik işte üst kata çıktık. Arı kovanları vardı. Sonra bir arkadaş dedi ki bunlar tabut olabilir mi falan dedi. Korkup kaçtık, böyle salak salak hareketler işte çocuk zamanları. Şimdi buradan nasıl atlayacağım? Böyle atladım. Şimdi yapmamız gereken şey en alta inecek yolu bulmak ve bunun için tabii ki merdivenleri kullanacağız. Mesela sağımda bir tane var ve aşağı kadar gidiyor ama ona doğru çıkamıyorum. O zaman yukarı doğru devam ederiz ve bana göz kırpıp duran şu tuhaf muslukların aynı zamanda hareket ediyorlar. Yanına geldiğimde hareket etmeyi bırakıyor. Tıpkı şey gibi, Toy Story'deki oyuncaklar gibi. O zaman şu taraftan aşağı inelim ve bir yol arayalım. Mesela solumda kapı var. Bir şey yapabiliyor muyum? Yok. Sağımdaki merdiven? Hayır. Atla. Aşağıda bir hortum var. Bana doğru bakıyor kendisi de ve ölü taklidi yapıyor geldiğimde. Sağdan daha yukarı çıkalım o zaman. Zaten bu kata gelemiyoruz. Bu tarafa da olmuyor ve en üste geldim. Yine hareket eden bir şeyler ve başka bir yol yok. Buradan aşağı atladım. Atla. Yukarıda bir merdiven var ama çıkamıyorum. Aşağı atlayalım. Bak. Şurada ufak kırıklar var, gördün mü? Üstüne bastığımda muhtemelen aşağı düşeceğim. Düşmedim ama düşe yazdım diyeyim. Peki devam. Buradan atla, bu tarafa atla, aşağı atla. Aşağı atlayamıyorum. O zaman buradan atlarım. Güzel. Etrafta böyle askılıklar ve kıyafetler var. Bir şey oluyor yine. Bu tuhaf sarsıntının sebebi her neyse muhtemelen oyun sonunda onunla kapışacağız gibi. Ya devasa bir mobilya ya da ne olabilir? Göremediğimiz tuhaf bir güç belki ama zannetmiyorum. Muhtemelen devasa bir mobilyadır. Sağda asılı duran kıyafetler sanki kafatası gibi görünüyor. Baksana şunlar göz, tamam mı? Burun yeri ve ağız. Atla.
Aynen öyle. Buradaki tüm cansız eşyalar aslında canlı ve aşağıda da bir tane küçük dolap, çekmece, o tarz bir şey var ve köpeğe benziyor kendisi. Muhtemelen yanına gittiğimde beni yiyecek. Hemen görelim. Şöyle geldim, atladım. Merhaba köpek, bu patlamıyor mu, altımız yok. Pek de tatlısın. Hadi kaçtım. Atlayabiliyor musun? Yok. Şimdi sen burada beklerken ben arkandan dolaşıp şu merdivenden atlayıvereyim o zaman. Hadi bakalım. Aşağı inmeye devam ediyoruz ama yolumuz çok fazla olacak muhtemelen. Oyunun başında gördük ya, böyle buraya ilk geldiğimizde devasa bir ortam vardı. Arkamda da çirkin bir uçurtma bana doğru bakarak uçuyor gibi. Şimdi daha da aşağı iniyorum ve bir köpekle yine karşı karşıyayım. Saldıracak mısın? Yok. Evet, şimdi saldırıyorsun. Şuradan aşağı atlayalım. Sen solda beklerken sağından geçelim o zaman hemen. Ve üste doğru çıkalım. Bak üstte de solda bir tane makara var. Onu kullanarak yolumuzu açacağız. Ve böylelikle... Ama bir dakika. Köpek beni orada bekliyor. Ben nasıl aşağı ineceğim ki? Ha tamam, yerine geçti. Burada boşluk varmış. Keşke öyle yapsaydık. Tamam, şöyle yapalım bir daha. Bana doğru bir koş. Koş hadi. Tamam. Şimdi hemen buradan atla. Hayır hayır hayır, aşağı. Aşağı atla. Aşağı atla. Heh. Karşıya ve aşağı. Güzel. Yine kıyafetler ve nallar var derken etraf sarsıldı birden. Buna sebep olan şeyi çok merak ediyorum ve sol taraftaki uçurtma beni rahatsız ediyor. Işık süzülüyor duvardan, bir bakayım. Sadece ışık ve gitmemiz gereken yolu gösteriyor bize. Oradan aşağı inmem lazım. O zaman hedefimiz sola doğru gitmek. Şimdi solumda bir köpek var ve yolum kapalı. Yine üstte bir makara var. Sağ taraftan çıkıp makarayı çevireceğim. Sol taraftaki kapı açılacak ama bu sefer de sağımdaki kapı kapanacak. Yukarıdan gideceğim, aşağı atlayacağım. Köpek o tarafa geçecek. Onu bir kez daha sıkıştıracağım. Tamam. Bak şimdi şöyle yapalım. Buraya geç. Bunu çevir. Tamam mı? Sonra gidip köpeğe bir görünelim ki bizi kovalasın. Sonra yukarı çıkalım. Köpek buradayken kapıyı kapatalım. Ve sonra bizi takip etmesini sağlayalım bir kez daha. Geliyor musun? Geliyorsun. Bu tarafa çıkalım. Şimdi seni buraya kilitledik. Ve güven içinde yoluma devam edeceğim. Buradan mı yoksa diğer taraftan mı? Diğer taraftan olması lazım. Zaten oradan geldik. Ve yine bir şey etrafımızı sarsıyor. Geri dönüş yolumuz da tamamen kapandı gördüğünüz üzere.
Bu bir ejderha mı yoksa şey mi? Evet, ejderhaymış. Peygamber devesi ayağına benzettim de bir ara. Ama en azından mobilya olmadığını anladık artık. Böyle garip bir canavarımız var. Ve onunla kapışacağız en sonunda. Ya da belki arkadaş olup evimize döndürür bizi sonrasında. Öyle olur ya. Şimdi ışık burada da bu köpek beni yiyecek. Ha, ışığa gelemiyorsunuz siz. Işıktan korkuyorsunuz. Karabaş dur oğlum. Kıçı kıçı. Tamam, bize bir şey yapamıyor ışıkta. Güzel. Şimdi buradan aşağı. Bizim uçurtma ölmüş gibi. Bir daha aşağı indik. Şurada bir mobilya var. Onu ittirmem lazım. İttireyim şöyle. Ve üstüne çıkıp atlayalım. Güzel, artık yolumuza devam edeceğiz. E zaten bu ışıktan inmeyecek miydim aşağı ben? Demek ki inmeyecekmişim. Niye korkuyorsun ki? Gelemiyor zaten. Işıklar bizi koruyor. Karakterimiz de bunu yeni anladı herhalde. Şu anda çok özgüvenli görünüyor bir anda. Yolumuza devam ederken garip yaratık bu sefer patileriyle bize saldırdı. Buna pati demek de. Neyse, ben devam ediyorum. Aşağı. Şimdi solumda ve sağımda iki merdiven var. Ve iki tane de köpeğimiz var. En sola geçmeye çalışacağım muhtemelen. Nasıl yaparız bu işi acaba? Bir dakika, şöyle olacak. Herhalde. Sen buraya geleceksin. Kovala beni. O sırada ben buradan ineceğim. Sonra sen geleceksin. Hadi. Ah be, ayağımı tuttu. Tamam, o boşluktan atlayacağım bu sefer. Bak şimdi. Gel. Takip et beni. Yukarı, sola. Şuradan aşağı. Takip, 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 yukarı. Koş bu tarafa. Aşağı atla. Ve hemen karşıya yukarı. Güzel. Şimdi bu tarafa bir bakalım, bir şeyimiz var mı? Makara var yine. Bu nereyi açıyor? Burayı açıyor. Gidelim. Yine bir tane köpek. Makarayı kapat, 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 kapat. Benim oraya geçmem lazım mı yine? Önce bir yukarı çıkıp bakalım. Eğer gerekmiyorsa, çünkü bunu yapmayacağım hiç ama boşuna da koymazlar. Bu neymiş? Ha, ışık. Yani köpek buraya gelemeyecek. E tamam, o zaman sorunumuz çözülmüş oluyor. Şimdi gel buradan. Kovala bakalım beni, gel. Zaten buradan geçemeyeceksin. Ama bunun bir olayı yok ki. Benim yukarı çıkmam lazım. Köpeğin üstüne bassam diyeceğim de olmaz ki. Ee, nasıl yapalım? Şuradan insek. Mesela ışığı kapatsam.
Ha şöyle mi acaba? Bir dakika. Gel bir bakayım bana doğru. Geldin. Tamam. Şimdi ışığı aç. Işık geldiğinde bunlar mobilyalara dönüşüyorlar. Yani asıl formlarına geri kavuşuyorlar. İttirelim. Ama ışığın dışına çıkarmamam lazım. Aman diyeyim. Aman. Heh. Şimdi yukarı. Tamam, bu işi çözdük. Işık aynı zamanda mobilyaları gerçek formlarına dönüştürüyor ve canavar olmayı bırakıyorlar. Şurada bir ışığımız var ve bir tane fotoğraf bulduk. Ya da resim. Evet, resim bu. Uçurtma uçuran iki kişi. Oldukça eski bir resim gibi. Kontrol. Ne yaptım? Ha, hareket ediyorsun. Kurmalı bir şeymiş. Sol üstte duran garip şeyi görüyor musunuz? Resmin bütünüyle zıtlık oluşturuyor. Karanlık bir canavar gibi. Tamam, bunun ne olduğunu görmüş olduk. Şimdi buradan aşağı atlayalım ve ışığı açalım. Yine bu tarafa bir küçük küçüğü getirmem lazım. Nasıl yapacağız o işi? Bana doğru koşarken... Gel oğlum. Koşsana oğlum bana. Aç ışığı. Heh. Şimdi buradan atla direkt üstünden. Sonra bu ışığı mesela bunu... Ha, burası da açılıyor. Tamam. Hepsi açık kalsın da buraya da getirmem lazım seni. Ha, onu nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Bunu kapat. Atla. Gel buradan. Ama bu olmaz işte. Şöyle. Tamam. Şimdi bunu sağa doğru ittireceğim. Ve yukarı. Güzel. Burası çabuk bitti. Çok hızlı oldu bu. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Işıklar tamamen kendiliğinden açıldı. Ama ben buradan nasıl çıkacağım ki? Bunu kapattığım an ölürüm. Ha yok. Bir tane daha açıyormuşuz. Şöyle. Tamam, tamam. Biraz daha. <gasps> Hayır, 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 hayır. Şöyle yapalım. Bunu kapat. Tamam. Niye ittirmeye çalıştın ki? Zaten oradaydı. Neyse. Üstüne çıkmam gerekiyormuş gibi hissettim. Dur bakalım. Ha, bunlar sensör böyle. Şunu üstüne çek o zaman. Tamam, öyle dur.
Şuradan atlayayım ben. Çıkalım. Ve başka bir sensörün olduğu odaya geldik. Doğrudan aşağı insem. Şimdi bir plan yapalım. Amacımız sağ tarafa doğru gitmek herhalde ama yukarı doğru da çıkabilirim çünkü orada ışık var. Mesela bu sensöre bastığımda ne oluyor? Alttaki... Hayır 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 gelme. Alttaki sensöre bastığımda üstteki aktif olacak. Buna bastığımda alttaki olacak. Gel şimdi bana doğru koştun. Geldik. Seni böyle kilitledik. Sonra sen de bana doğru koş. Çabuk koş. Aşağı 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 aşağı. Tamam, çok güzel. Şimdi atladım. Ee, karşıya da mı atlayabiliyorum? Neden? Burada hiçbir şey yok ki. Aşağı atlıyor musun? Hayır. Hemen yukarı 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 yukarı. Yukarı. Hayır. Hayır hayır hayır. Şimdi de şunu yapacağız. Gel bana doğru. Sen böylesin. Senin üstüne çıkalım. Biraz kendimize doğru çekelim. Öyle çıkalım. Çabuk çık. Yukarı. Heh, güzel. Şimdi buradan devam. Yine bir tane köpek ve kapalı yol falan filan. Üstte bir makara var. Geldik böyle. Seni o tarafa kapattık tamamen. Bu bize ne kazandırır? Hiçbir şey. Şimdi o köpek geri dönemediği için ne yapacak? Öyle mal mal bakacak etrafına. Tamam, açalım sana kapıyı, git bir. Şimdi yeniden kapatalım. Ve bu tarafa geçelim. Buna bastığımda aa, altta bir şey var. Gölge gibi duruyor ve iskelet gülüyor ara sıra. Gel bakalım. Sen bana doğru geldin. Şimdi bunun üstünde durduğunda problem yok. Ama sol taraftaki beni yiyecek bu sefer. Ve sen de başımdan gitmeyeceksin. Şu anda öldüm değil mi? Yo, gidiyorsun. Tamam, hemen sen de gelir misin? Hayır, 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 hayır. Ha, olur. Bir dakika. Gel bakayım sen de. Bak şimdi kızgın köpek o tarafa gidecek. Ben aşağı ineceğim. Soldaki de o da beni kovalamış olacaklar. Ve sonrasında şöyle bir şey olacak. Gel şimdi bana. Çabuk. Atla atla atla. Ee, ben bu tarafa mı çıkacağım? Evet. Güzel, bunu da çözdük. Ve buradan yolumuza devam. Şurası yine çökecek mi? Aa, altta bir şey yürüyor. Bu bir mobilya değil bu sefer. Bir çeşit kuş mu? Ne bu? Bir çeşit kuş gibi. Ona baktığımı anladı.
Ve daha aşağı indi. Buradaki oluşumun tam olarak olayı ne acaba? Oyun sonunda onu umarım öğreniriz. Ben yukarı doğru çıkmaya devam ediyorum. Asıl amacımız aşağı inmek olmasına rağmen bunu yapmak durumundayız. Ee, hayır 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 pardon, yeme beni. Teşekkür ederim. Şimdi ee, sen bana doğru geleceksin galiba. Ve benim aşağı atlamam gerekiyor. Aşağı. Senin orada dururken hatta şöyle yapacağız. Gel şimdi bana. Hah, orada bekleyeceksin. Çabuk. Ben de hemen bunun üstüne çıkıp kaçacağım. Güzel. Şimdi yine bakacağımız bir şey var sanırım. Resimden sonra böyle bir kutu var elimizde. Şöyle anahtarını çevirdim. Ya da bunu biraz kurmam lazım. Hareket eden bir şeyler. Üstünden atla. Bunu benim mi oynamam lazım acaba? Bakalım. Evet, Space'le atlayacağım. Bana doğru gelen nesneler ve üzerinden atlıyorum. Bir kurbağa üzerinden atlıyorum. Bir e, ne olduğunu bilmiyorum. Üzerinden atlıyorum. Başka bir şey daha. Elma sepeti. Az önce de galiba sandalye üzerindeki bir kediydi. Şimdi de bir köpek ve bir çekirge ve bir şey kütük ve bir neydi bunun adı unuttum. Tamam, rastgele nesne ve hayvanların üzerinden atladım. Sonrasında da sevgili eşime mi kavuştum? Evet, çok mutluyuz bak. Bu ne anlam ifade ediyor acaba oyun için? Bu kırılacak. Bu kırılacak ama inanılmaz merak ediyorum. Zıplama var mı bu oyunda? Hayır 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 hayır, ona bakma. Şurada bir zıplama provası. Zıpla. Yok, zıplama yok. Keşke olsaydı, şunun üstünde iki tur zıplardık. Hadi kırıl. Hadi. Yok, kırılmıyor. Peki o zaman buradan aşağı. Direkt atladım. Üstte bir köpek var. Bu yolu açmam lazım falan filan. Köpek. Ee, oraya nasıl çıkacağım ben? Çok zor görünüyor. Şu aşağı indiğim anda...
Baby, you give me.